Evet, Sonsöz e, gazetesinde hem vatandaşlarımıza hem de özellikle gazetecilik okumuş veya gazetecilik iletişim okumakta olan öğrencilerimize yönelik bir kampanya başlattık. Tam on bin lira e, ödül vaat ediyoruz. Bu on bin lira ödülü kazanmak için haber yapmaları gerekiyor. Her şey haber. Hayat haber. Yani okulunuzdan, köyünüzden, kasabanızdan gördüğünüz herhangi bir şeyi fotoğraflayarak, videoya çekerek, yazıya dökerek bizim sitemize üye olup haber yapabilirsiniz. Google Analytics verilerine göre en yüksek izleme ya da tıklamayı alan habere de biz on bin lira ödül vereceğiz bir ay içerisinde. Sınırsız sayıda haber yapma hakkınız var. Niye bu kadar haber yaptınız diyemeyiz. Ama yaptığınız haberleri güzel, düzgün, okunacak, okunmaya değer, ahlaki ve cezai sorumluluk doğurmayacak sizler için de bizler için de şekilde yaparsanız ve bunu sosyal medya hesaplarınızdan yayarsanız ödülü kazanma ihtimaliniz var. E, on bin lira da fena ödül değil. Yani haber yap, ödülü kap. Katılmanızı bekliyor. Teşekkür ediyorum.